Türkçe Peri Masalları.
KÜÇÜK PRENSES.
Ama baba, Londra'ya daha yeni gelmiştik.
Tatlım, ülkemiz bize ihtiyaç duyarken seninle kalmamı mı tercih ederdin?
Görev çağırdığında harekete geçer gideriz.
İşte benim küçük prensesim. Geldik.
Ah, Kaptan Crew değil mi? Geciktiniz. Buyurun, hadi mülakata başlayalım. O da nedir?
Oh, hiç mülakat olacağını düşünmemiştim. Buraya ücretleri ödemeye gelmiştim. İşte, lazımsa onunla mülakat yapabilirsiniz.
Bu çok cömert bir davranış. Hayır, mülakata gerek yok. Onun yerleştiğini bizzat ben takip edeceğim. O zamana kadar lütfen bizimle çay için. Burası senin odan. Beğendin mi?
Evet, çok teşekkür ederim Bayan Mişlin.
Ne kadar da naziksin. Sizi yalnız bırakayım.
Bunu da hallettik canım. Ah, o kadar da cesur değilim tatlım. Askerlerinden bazılarını benimle paylaşabilir misin?
Tabii babacığım, şimdi daha iyi misin?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi bana camdan el salla.
Böylece Kaptan Crew küçük kızını bırakıp savaşa gitti.
Bayan Rose yerleşmene yardımcı olacak.
Merhaba Bayan Rose.
Merhaba canım.
Aa, merhaba hanımefendi. Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Kapıyı çalmadan nasıl girersin?
Aa, çok özür dilerim hanımefendi.
Sorun değil. Kapı açıktı. Senin adın ne?
Ben sana hizmetçilerle konuşmamanı öneririm.
Becky, oyuncaklarını beğendin mi?
Çok, çok güzeller hanımefendi.
O zaman gelip onlarla oynayabilirsin. Birlikte evcilik bile oynayabiliriz.
Oh!
Hadi kahvaltıya geçelim.
Hepinizden en büyük hayalinizi anlatan bir kompozisyon yazmanızı istiyorum. Bakalım ne kadar iyisiniz. Sadece beş dakika.
Aa, ne yaptığıma bir bak.
Sen yapmadın. Lavinia'ydı. Söyle.
Dikkatsizliğim için özür dilerim efendim. Ama isterseniz kompozisyonumu sesle sunabilirim.
Tamam, olur.
Babam rüyaların yalnızca uyuduğumuz zaman görülmediğini söyler. Gerçek rüyalar uyanık kalmamızı ister ve kalpten isteklerimizdir bizim. Benim kalbim ne ister? Dünyada herkese verebileceğim sonsuz gülümseme ve kahkaha dolu çantalar ister benim kalbim. Bunu ne çok isterdim. Keşke uzaklardaki babama şu an bir gülümseme gönderebilseydim.
Çok güzel Sara. Lavinia, sen de örnek al.
Arkadaşlar?
Ha? Gidelim.
Hadi, binicilik dersi zamanı geldi kızım. Merhaba Profesör George.
Merhaba.
Sorun ne?
Daisy, o maalesef pek iyi görünmüyor.
Aa, şey, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yanına gelip onu böyle sevgiyle okşayabilirsin. Belki bu onu rahatlatır. Doktor ve battaniye lazım.
Aa, siz doktoru getirin, ben battaniyeyi.
Sarah, Daisy için en sevdiği battaniyesini getirdi. Ve bütün geceyi ahırda zavallı hasta hayvanı rahatlatarak geçirdi.
İşte bu kadar. İyileşti artık.
Gerçekten mi?
Ve bu genç hanım sayesinde oldu her şey.
Ama nasıl?
Bazen hayvanların da sevgiye ihtiyacı olduğunu unutabiliyoruz. Aferin sana doktor.
Size de aferin.
Yani sen geceyi bir ahırda mı geçirdin? Bir hanımefendi için ne kadar da uygunsuz.
Ama...
Karşılık verme. Baban sana bir mektup gönderdi. Benden de doğum gününü kutlamamı istedi. Baban Mafeking'e ulaşır ulaşmaz para gönderecek.
Ah, babamdan bir mektup.
Holigan gibi bağırmayı kes. Onu içeri götürün.
Tabii hanımefendi.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar canım.
Hepiniz için hediyelerim var.
Becky, bu senin için.
Ah, hanımefendi, ilk defa biri bana hediye alıyor. Teşekkür ederim. Bunları sizin için topladım.
Ah Becky, bunlar çok güzel.
Şu bebeğe bak.
O artık senin bebeğin. Oynamama izin verecek misin?
Aa, tabii.
Korkarım Kaptan Crew kayıp. Taburunu kurtarmak için tek başına gitti.
Ama kızı için ödemeyi yapmadı.
Miss Michelin?
Oh, özür dilerim. Ben sadece çok şaşırdım. Teşekkür ederim. Bayan Rose, Sara'ya siz söyleyin.
Bugün olmaz hanımefendi. Çünkü bugün doğum günü.
Şımarık çocuklarla uğraşmaya vaktim yok benim. Eğer sen söylemezsen ben söylerim.
Sarah, baban düşman sınırlarına girmiş.
Ah, ama benim babam çok cesurdur. Onları yenebilecek güçtedir. Biliyorum, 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 biliyorum.
Bence de öyledir.
Ona söyledin mi?
Evet.
Sarah, artık bu odada kalamazsın. Doğum günün için de çok para harcadık. Yani bize borçlusun. Bunları ödemek için eşyalarına el koymak zorundayız.
Bayan Michelin.
Dua edin onu sokağa atmıyorum Bayan Rose. Bugünden itibaren birkaç gün izin alın. Sarah, benimle gel. Artık burada kalacaksın ve mutfağa yardımcı olacaksın. Ders çalışmana artık gerek yok.
Sarah çok çalıştı.
Günaydın aşçı hanım.
Yapılacak çok iş var. Sakar şey, bugün sana yemek yok.
Benim yemeğimi yersin, tamam?
Söyler misin, bizi selamlaman gerekmiyor mu?
Aa, günaydın hanımefendi.
Meyve suyunu döktün. Seni aşçıya şikayet edeceğim.
O zaman şikayet etmene değilsin bari.
Hanımefendi, iyi misiniz?
Aa, çok iyiyim.
Size bunu getirdim.
Hadi şimdi ikimiz de çaya gitmişiz. Ve pasta, puding, limonata ve çöreklerimiz varmış, tamam mı?
Sarah,
Bayan Rose, geri dönmüşsünüz.
seni yerleştirdiği yer burası mı?
Aa, burası benim sarayım. Ben de prensesim. Burası tahtım ve sıcak, yumuşak ve güzel bir yatak hayal ederek eğlendiğim yer. En sevdiğim peluşlarım ve oyuncak bebeklerimle dolu.
İyi ama bir şöminen bile yok.
Evet, hayal etmesi en zor olan o. Ama bütün kalbimle odunların üstünde dans eden parlak sarı ve turuncu alevleri düşündüğümde ne zaman uyuyakaldığımı bile hatırlamıyorum.
Sarah!
Duyduğuma göre Mafeking'den getirilen bir grup asker daha var.
Ah, efendim sizce babam da orada olabilir mi? O da Mafeking'deydi. Lütfen, lütfen beni oraya götürün. Orada olduğunu biliyorum. Lütfen.
Peki annen nerede evlat?
Affedersiniz, bu çocuğun aklı pek yerinde değil. Eminim ki baban iyi olsaydı eminim bize haber verirdi.
Ya yaralıysa ve veremiyorsa?
Yeter artık.
Ah, gitmeliyim. Gideceğim.
Sarah, Sarah, Sarah.
Kim olduğunu bilmiyoruz. Bilinci yerinde değil.
Londra hastanesine sevk edin hemen. Ona burada bakamayız.
Tabii doktor.
Bu çocuk nereye gidiyor? Polis! Polis!
Affedersiniz efendim. Babam burada olmalı.
Yalnız mısın sen?
Sarah, Sarah.
Serra! Serra! Çabuk buraya gel. Serra! Serra!
Şoför, bekle.
Hemen eve geliyorsun.
Bırak beni. Bırak beni.
Sera sen misin?
Evet.
Benimle gel.
Sera, Sera,
Baba! Ah baba!
Sera, benim, benim küçük prensesim Sera.
Ve Sera'nın hayatı tekrar neşe doldu. Ama düşününce Sera hiçbir zaman üzgün ve çaresiz olmadı, öyle değil mi? Çünkü aynı anda hem cesur hem nazik olmasını bilen gerçek insan ruhunu kullandı.